Fortilogger Hotspot konfigürasyonu. Fortilogger Hotspot modülünü kullanmak için Fortigate arayüzünde bazı ayarların yapılması gerekmektedir. Bu videomuzda biz sizlere Fortigate Access Point'leri haricindeki Access Point'lerle entegre çalışan Fortigate cihazınızda Hotspot ayarlarının nasıl yapılacağını göstereceğiz. Bunun için öncelikle Fortigate cihazımıza geliyoruz. Fortigate cihazımızda Policy Object altından adres tanımlamaları alanına geliyoruz. Bu alanda üç tane adres tanımlaması yapmamız gerekiyor. Birincisi FortiLogger'ın I P'si, ikincisi Hotspot'ta kullanacağımız subnet, üçüncüsü ise lokalde kullandığımız subnet. Hemen Create New Address diyoruz. Fortilogger I P diyerek Fortilogger yazılımımızın kurulu olduğu sunucunun I P'sini tanımlıyoruz. Daha sonra ise Hotspot subnetini tanımlıyoruz. Hotspot'ta kullanacağımız subnet bloğumuzu tanımlıyoruz. Hotspot subnetimizi de tanımladık ve son olarak lokalde kullanılan sunucumuzun olduğu subneti tanımlıyoruz. Böylelikle adres tanımlamalarımızı yapmış olduk. Adres tanımlamalarımızı yaptıktan sonra gereken diğer ayarları sırayla yapacağız. Tabi burada, e, hotspot ayarlarını yaparken Fortilogger yazılımımızın bazı adreslere erişmesi gerekiyor. Bunlar hem S M S doğrulama için hem de kimlik doğrulama için Fortilogger yazılımının erişmesi gereken adresler. T C kimlik nokta N V I nokta gov nokta T R, panel nokta vatan S M S nokta com, soap nokta netgsm nokta com nokta T R, w w w nokta posta güvercin nokta com, w w w nokta vatan S M S nokta com, servis nokta jet S M S nokta com nokta T R, gateway nokta mobilus nokta net ve servis nokta mobilpark nokta biz adreslerine Fortilogger yazılımımızın erişiyor olması gerekmekte.
Hotspot tarafında kullanacağımız bir guest grubu oluşturmuş olmamız gerekiyor daha önce. Bunları Fortilogger yazılımında hotspot ayarlarını yaparken zaten Fortigate cihazımızda oluşturmuştuk. Yine bir kontrol edelim. User group altında bir hotspot guest user grubumuz mevcut olarak var. Bunu hotspot ayarları sırasında zaten oluşturuyoruz. Daha sonra hangi interface'i biz hotspot kullanıcılarında kullanacaksak bu interface'de bazı ayarlar yapmamız gerekiyor. Biz cihazımızda beşinci interface'imizi, access point'lerimizi bağlayacağız. Bu Fortigate access point'leri haricindeki access point'ler. Hotspot network diyelim. Rol olarak LAN seçiyoruz. Addressing mode manuel, I P adresimizi yazıyoruz. Burada hotspot kullanıcılarımızın gateway adresi olarak bu adresi kullanacaklar. D H C P servisimizi açıyoruz. Default Gateway D N S ayarlarını yaptık. Same as Interface, Same as D N S seçeneği yapıyoruz ve Security Mode kısmına gelerek Security Mode'u açıyoruz. Burada Captive Portal seçeneğini seçiyoruz. Authentication Portal olarak lokal veya external seçebiliriz. Biz burada external'ı seçiyoruz ve daha sonra external'da bir link girmemiz gerekiyor buraya. Bu linki ise Fortilogger'da Hotspot ayarları kısmında bizim için daha önce oluşmuştu. Doğrulama portal linkini kopyalıyoruz ve bu portal linkini bu alana yapıştırıyoruz. Böylelikle kullanıcılarımıza Authentication Portal ekranı çıkacak. User Access grubunda Restricted Group diyerek bir e, grup seçmemiz gerekiyor. Burada da biz daha önce oluşturduğumuz Hotspot Guest User grubu seçiyoruz. Exempt Destination Service kısmında ise Fortilogger I P'sini belirlememiz gerekiyor. Ve böylelikle interface tarafındaki ayarlarımızı tamamlamış olduk. Interface'imizi ayarladık. Sırada bunun için bir policy route yazmamız gerekiyor. Ve Fortilogger Hotspot modülünün çalışabilmesi için Hotspot subnetinden bağlantı yapan kullanıcıların Fortilogger web arayüzüne erişmeleri gerekiyor. Bunun için de bir policy route yazmamız gerekiyor. Yine network menüsü altından policy route'a geliyoruz. Create new diyoruz. Incoming interface olarak hotspot interface'imizi seçiyoruz. Source I P bloğumuzu yazıyoruz. Adres olarak all diyoruz. Yine destination I P bloğumuzu yazıyoruz. Destination I P bloğumuzu yazıyoruz. Adres olarak yine all diyoruz.
Outgoing interface olarak LAN portumuzu seçerek ve OK diyerek buradaki policy route'u yazma işlemimizi tamamlıyoruz. Böylelikle on on yirmi bloğundan gelen kullanıcılarımız on nokta altı nokta yetmiş bloğuna gidecek. Bu işlemleri yaptık. Policy route'umuzu tanımladık. Sıra geldi bunlar için kural yazmaya. Bunun için ne yapıyoruz? Policy Object altından I P v dört Policy'ye geliyoruz. I P v dört Policy'ye geldikten sonra Create New butonuna basıyoruz. Hotspot Network'ünden Hotspot Network'ünden FortiLogger'a doğru bir kural yazmamız gerekiyor. Burada çünkü hotspot gelen kullanıcılarımızın bizim FortiLogger'ın arayüzüne erişmesi gerekiyor. Hemen Hotspot Network'ünden Outgoing Interface LAN, Source Interface'imiz burada All olarak seçiyoruz. Destination Interface olarak ise Fortilogger I P adresini seçiyoruz. Herhangi bir N A T uygulamamız yok. Servis olarak sadece FortiLogger'ın arayüzünün portunu seçebilirsiniz ya da All seçmeniz mümkün. Eğer FortiLogger'ın sadece arayüzüne erişirsiniz derseniz T C P beş bin portu için burada tanımlama yaparak ayarlama yapabilirsiniz. Böylelikle hotspot'tan gelen kullanıcıları Fortilogger arayüzümüze eriştirmek için gerekli izni vermiş olduk. Şimdi sıra geldi kullanıcı doğrulandıktan sonra internete çıkması için internet ayarının yapılmasına. Bunun için ise Create New yine Hotspot to Internet diyelim. Incoming interface'imiz hotspot, outgoing interface'imiz W A N portu, source olarak all, destination olarak all. Servis olarak eğer bir kısıtlama yapacaksanız bu kısıtlamaları burada getirebilirsiniz. Daha sonra ise ilgili security profillerinizi oluşturarak burada belirleyebilirsiniz. Web filtre, antivirüs, application filtresi uygulayarak trafikleri all session seçerek OK tuşuna basıyoruz. Böylelikle hotspot'tan gelen kullanıcılarımızı internete çıkarmak için de kuralımızı yazmış olduk. Böyle bu sayede hem Fortilogger yazılımına erişmeleri için gerekli ayarı girmiş olduk hem de internete çıkmaları için gerekli ayarı girmiş olduk. Kullanıcılar T C kimlik ya da S M S sizin belirlediğiniz sistemde doğrulandıktan sonra hotspotlu internet kuralı üzerinden internete çıkabilecek.